Onlar ankette yüzde onsa yemin ediyorum Kurtuluş Hareketi ve Atabey Türk Ocakları yüzde otuz. Dinime imanıma böyle. Ben tabansız ayakkabı kullanmam. Onlar tabansızlar, kökleri de belirsiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği nesep, soy, cins koyun ortaya. bin dokuz yüz beşten öncesi yok. Niye yok? Yok da ondan. Yahu biz bu adamlara mesela Meral Hanım'a herhalde kırk sene falan baktık yani milletvekili olarak. Bakmadık mı? Müthiş. Değil mi? Müthiş bir şey. Öbürüne bakıyoruz. Sadece ona bakmakla kalmıyoruz. Allah muhafaza kızları falan olan varsa babadan dul ve yetim maaşı da alırsa bir de ona bakıyorsun. Oradan artık nereye kadar gider onu da bilmiyoruz. Ya bu arkadaşlar yanlış anlamayın, muhasebecilik mesleği gibi milletvekilliği mesleği tüketiyorlar. Milletvekilliği bir meslek değildir. Milletvekilliği asıl olan milletin vekaletini alan kişinin emir erliğidir.